Bugün Johann Wolfgang von Goethe'nin o devasa eseri Faust'u mercek altına alıyoruz. Elimizdeki kaynaklarda hem birinci hem de ikinci bölümden oldukça zengin metinler sunuyor. Yani derin bir yolculuk bizi bekliyor. Buradaki amacımız aslında şu, bu karmaşık yapıyı sizin için biraz daha anlaşılır kılmak. Faust kim, ne arıyor, bu arayış onu nerelere götürüyor? Gelin birlikte bakalım.
Bu çok önemli bir keşif olacak çünkü Faust, yani o sadece bir karakter değil. O, aslında modern insanın o bitmek bilmeyen bilgi, güç ve deneyim arzusunun bir sembolü. Bu hikaye, insanın kendi karanlık ve aydınlık taraflarıyla yüzleşmesi üzerine kurulu.
O zaman en başından, yani sahnenin arkasından başlayalım. Eser sahnede ön oyun diye bir bölümle açılıyor. Üç ilginç karakter var. Yönetmen, ozan ve komedyen. Yönetmenin derdi çok net, gişe. Bolca olay olsun diyor, seyirci bakmaya gelir, dik dik bakar. Tamamen pragmatik.
Ozan ise onun tam tersi. Hani idealist, sanatın gerçek olanın kalıcı olduğuna inanıyor. Hatta "Ah gençliğimi geri verin bana" diye bir haykırışı var. O kitle için değil, gelecek için yazıyor. Komedyen de ikisinin arasında bir yerde duruyor. Anı yaşayalım, işin içine biraz da delilik katalım diyor.
Peki bu üç karakterin eserin hemen başında böyle bir tartışmaya girmesinin amacı ne? Yani sadece bir giriş mi bu, yoksa daha derin bir anlamı mı var?
Bence en büyüleyici kısım bu. Goethe daha ilk sayfadan bize eserin bütün genetik kodunu veriyor aslında. Bir yanda dünyevi zevkler, popüler beklentiler, bu yönetmen ve komedyenin tarafı, diğer yanda ise o yüce idealler, sanat, ölümsüzlük arayışı, bu da Ozan. İşte Faust'un bütün hikayesi bu iki kutup arasındaki o bitmeyen gerilimden doğacak.
Bu gerilim bizi hemen sonra bambaşka bir yere, cennette ön oyuna götürüyor ve burada da Tanrı'yla Mephistopheles arasındaki o meşhur bahse geliyoruz. Mephistopheles insanı yerden yere vuruyor, insana verilen aklı diyor her hayvandan daha hayvanca olmak için kullanıyor.
Hı. Ama Tanrı'nın insanın doğasına inancı tam. O unutulmaz cümleyi kuruyor. İnsan çabaladıkça hata yapar. Yani Tanrı'ya göre insanın değeri hatasız olması değil, en karanlık anlarda bile içten içe doğru yolu bilip çabalamaya devam etmesi.
Ve bahis de tam bu noktada başlıyor, değil mi? Mephistopheles, Tanrı'nın en sevdiği kulu Faust'u yoldan çıkarabileceğini iddia ediyor.
Kesinlikle. Bu bahis aslında tüm hikayenin ana iskeletini oluşturuyor.
Faust'un kişisel yolculuğu bir anda bütün insanlığın denemesine dönüşüyor. Soru şu, Mephistopheles onu mutlak bir tatmin anına ulaştırıp ruhunu alabilecek mi? Yoksa insanın içindeki o çabalama dürtüsü tüm günahlarına rağmen onu kurtaracak mı?
Peki, şimdi o meşhur kul yani Faust ile tanışalım. Onu ilk gördüğümüz yer kasvetli, kitap dolu çalışma odası. Felsefe, hukuk, tıp, ilahiyat ne varsa öğrenmiş. Ama hissettiği tek şey kocaman bir boşluk. Ah, hala bu zindanda mı tıkılıp kalmalıyım diye isyan ediyor. Bilgi onu hayata bağlamıyor, hapsediyor.
Bu çok kritik bir an. Tam hayatına son verecekken dışarıdan Paskalya çanları duyuluyor ve bir koro Mesih dirildi diyor. O sesler çocukluğunu, o saf inancını hatırlatıyor ve elindeki zehir kadehini indiriyor. İçindeki o manevi ateşin sönmediğinin ilk işareti bu.
Tam bu kriz anında da Mephistopheles sahneye çıkıyor. Önce bir fino köpeği kılığında, sonra gezgin bir alim olarak. O sırada Faust'un da İncil'i çevirmeye çalıştığını görüyoruz. Başlangıçta söz vardı ayetinde takılıp kalıyor.
Evet ve o ayet üzerine düşünürken aslında kendi hayat felsefesini yazıyor. Söz yetersiz, zihin de güç de tatmin etmiyor. Ve sonunda buluyor. Başlangıçta eylem vardı. İşte bu, Faust karakterinin anahtarı. Artık sadece bilmek değil, deneyimlemek, hissetmek, yaşamak ve yapmak istiyor. Mephistopheles de ona tam bunu vaat ediyor.
Anladım. Yani aralarındaki anlaşma o bildiğimiz ruhunu şeytana satma hikayelerinden daha farklı. Daha çok bir bahis gibi. Nedir tam olarak koşullar?
Bu çok önemli bir detay, evet. Mephistopheles diyor ki, sana bu dünyadaki her türlü deneyimi yaşatacağım. Anlaşmanın kilit noktası şu. Eğer yaşadığın herhangi bir an sana o kadar büyük bir haz verirse ki, dur gitme, ne kadar güzelsin dersen, yani o anı dondurmak istersen, aynen, o an bahsi kaybedersin ve ruhun benim olur.
O an bittin.
Faust da hiçbir dünyevi zevkin bunu başaramayacağından o kadar emin ki küçümseyerek kabul ediyor.
Ve macera başlıyor. Mephistopheles'in ilk denemeleri de neredeyse komik derecede sığ. Onu önce öğrencilerin gürültüyle eğlendiği bir meyhaneye, sonra da tuhaf yaratıkların olduğu bir cadı mutfağına götürüyor. Ucuz numaralar, kaba zevkler.
Kesinlikle. Bunlar dünyevi zevklerin en yüzeysel hali ve Faust hiç etkilenmiyor. Bu değil onun aradığı eylem. O daha derin, daha sarsıcı bir şeyin peşinde. Cadı mutfağında içtiği o gençlik iksiri de onu bu derin ve trajik deneyime hazırlıyor aslında. Ve bu trajedinin merkezinde masum bir genç kız var, Gretchen.
Evet, hikayenin en dokunaklı ve en yıkıcı bölümü. Gençleşen Faust, Gretchen'i görüyor ve anında bir tutkuyla bağlanıyor. Mephistopheles de mücevher dolu bir sandıkla bu baştan çıkarma oyununa yardım ediyor tabii.
Faust'un bu tutkusu bir felaketler zincirini başlatıyor. Bu ilişki yüzünden Gretchen'ın annesi ölüyor, kardeşi Faust'la girdiği düelloda can veriyor. Ve en sonunda çaresiz kalan Gretchen, Faust'tan olan bebeğini öldürüyor. Yani Faust'un kişisel tatmin arayışı, masum bir ailenin yok olmasına neden oluyor.
Evelin'in acısını, özellikle o çıkrık başındaki "Huzurum kaçtı, yüreğim yandı" şarkısında çok net hissediyoruz. Peki Gretchen bunları yaşarken Faust nerede?
İşte trajedinin en karanlık noktası da bu ya. Mephistopheles, Faust'a vicdan azabını unutturmak için onu Valpurgis gecesine götürüyor. Yani cadıların, şeytanların toplandığı vahşi bir şölene. Bu sahne Faust'un ahlaki çöküşünün zirvesi. O en ilkel eğlencelere dalarken sevdiği kadın zindanda ölümü bekliyor.
Birinci bölümün finali gerçekten yürek parçalayıcı. Faust Gretchen'i zindandan kurtarmaya gidiyor ama artık çok geç. Aklını yitirmiş kız. Onunla gitmeyi reddediyor ve kendini Tanrı'nın adaletine bırakıyor. Tam o sırada göklerden bir ses "Kurtuldu" diyor. Gretchen ruhani bir kurtuluşa eriyor. Faust ise Mephistopheles'le karanlığa karışmak zorunda kalıyor.
Faust 1, işte bu inanılmaz kişisel ve yıkıcı trajediyle bitiyor. Hırsın masumiyeti nasıl yok ettiğinin hikayesiyle. Neredeyse bir son gibi, değil mi?
Evet, sanki bir son gibi ama değil, Goethe'nin aklında çok daha büyük bir resim var. Faust'un bu kişisel başarısızlığından sonra hikaye nereye gidiyor?
Tam olarak öyle. Goethe o kişisel başarısızlığı alıp şu soruyu soruyor. Peki bu sınırsız hırs, aşka değil de topluma, siyasete, medeniyete uygulansaydı ne olurdu? İşte Faust 2'ye geçiş tam olarak bu. Ölçek, kişisel trajediden evrensel bir alegoriye kayıyor.
İlk durakta imparatorun sarayı. Anladığımız kadarıyla imparatorluk iflasın eşiğinde.
Ve burada Mephistopheles, modern dünyanın en büyük sihirlerinden birini yapıyor. Kağıt parayı icat ediyor. Yerin altındaki hani henüz çıkarılmamış hazineleri teminat gösterip değersiz kağıtları para diye sürüyor piyasaya. Goethe 200 yıl öncesinden bugünün finans sistemini eleştiriyor aslında. Değerin soyut bir illüzyona, bir söze dönüştüğü an çöküşe hazır bir sistem yaratırsınız diyor.
Ekonomi kurtulduktan sonra Faust'un yeni bir arayışı başlıyor. Bu kez estetik bir idealin peşinde. Truvalı Helen.
Aynen. Bu arayış onu klasik Valpurgis gecesine, yani Yunan mitolojisinin dünyasına götürüyor. Artık kişisel zevklerin ötesinde, Helen'i bulup onunla birleşmesi aslında iki farklı kültürün sentezi. Yani kuzeyli romantik ruh Faust ile antik klasik güzellik Helen.
Ve bu birleşmeden Euphorion adında bir oğulları oluyor. Şiirin, coşkunun sembolü. Ama o kadar sınır tanımıyor ki daha yükseğe uçmaya çalışırken düşüp ölüyor. Helen de onun ardından kayboluyor.
Bu o büyük idealin bile ne kadar kırılgan ve trajik olabileceğinin göstergesi. Yani en mükemmel birleşim bile kalıcı olamıyor çünkü aşırılık onu yok ediyor.
Helen'i de kaybeden Faust, artık yaşlı bir mühendis ve hükümdar, son büyük projesine odaklanıyor. Amacı çok yüce, denizi yenip insanlık için yeni özgür bir yaşam alanı yaratmak.
Ama bu devasa projenin ortasında küçücük bir pürüz var. Filemon ve Baucis adlı yaşlı bir çiftin kulübesi ve ıhlamur ağaçları. Faust'un büyük planını bu küçük nokta bozuyor ve o araziyi de istiyor.
Mephistopheles, yaşlı çifti oradan taşımaları için gönderiyor ama işler korkunç bir şekilde ters gidiyor. Mephistopheles ve adamları yaşlı çifti ve kulübelerini kazarak yakarak öldürüyorlar.
İşte bu olay, ilerlemenin ve hırsın ne kadar acımasız olabileceğini gösteriyor. Faust'un insanlık adına çıktığı en yüce yol bile masumların kanıyla lekeleniyor. Büyük hedefler uğruna feda edilen küçük hayatlar.
Ve sona geliyoruz. Faust artık 100 yaşında ve kör ama kör gözleriyle zihninde projesinin tamamlandığını görüyor. Yarattığı topraklarda özgür bir halk için özgür bir toprakta yaşayan mutlu insanlar. Bu vizyon ona öyle derin bir haz veriyor ki anlaşmadaki o kilit cümleyi söylüyor. Dur, gitme, ne kadar güzelsin ve o an yere yığılıp ölüyor.
Mephistopheles kazandım diye düşünüp Faust'un ruhunu almak için hamle yapıyor. Ama tam o sırada melekler geliyor, güller saçarak şeytanları uzaklaştırıyorlar ve Faust'un ölümsüz parçasını alıp cennete taşıyorlar.
Bir dakika, peki neden? Anlaşmayı kaybetmişti, o cümleyi söyledi, neden kurtuldu?
Çünkü o tüm hatalarını, günahlarına rağmen çabalamaktan, aramaktan, hep daha yükseği hedeflemekten asla vazgeçmedi. Tıpkı Tanrı'nın en başta söylediği gibi, insan çabaladıkça hata yapar. Onu kurtaran şey kusursuzluğu değil, bu bitmek bilmeyen çabası. Ve eserin son dizesi var ya, ebedi dişilik bizi yukarı çeker, bu kurtuluşu tamamlıyor. Yani Gretchen'in ruhu gibi saf sevginin, affediciliğin o çekim gücü Faust'un hırsını aşıp onu yüceltiyor.
Böylece Faust'un yolculuğu, insanın o büyük arayışının hem ne kadar yaratıcı hem de bir o kadar yıkıcı olabileceğini gösteren karmaşık bir portre olarak tamamlanıyor.
Ve Faust'un mirası bugün belki de her zamankinden daha geçerli. Onun hikayesi hepimize şunu sorduruyor. İlerleme dediğimiz şey her zaman iyi midir?
Faust bir ütopya inşa etmeye çalıştı. Ama bunu Philemon ve Baucis'in mezarı üzerine yaptı. Bu da bize şunu düşündürüyor. Hayatımızı kolaylaştıran o teknoloji, o hizmet, acaba başka birilerinin küçük, mutlu dünyasının üzerine mi kurulu?
Bu da bizi dinleyicimiz için son bir düşünceye getiriyor. Sizin dünyanızda Mephistopheles bir teklifle gelseydi, her deneyimi yaşama şansı sunsaydı, hangi an size "dur, gitme, ne kadar güzelsin" dedirtebilirdi? Günümüz dünyasında Faust'un bahsinin karşılığı ne olurdu?